Evet, Türk halkı bir savaşta Türkiye'ye karşı bir politik demografik savaş sürdürülüyor emperyalizm tarafından ve Türk siyasetçilerinin büyük bir bölümü bu savaşın karşısında Türk halkının yanında yer almıyorlar. Türk halkının ve Türk tarihinin çıkarlarına ihanet ediyorlar yer almayarak. Bu çok açık, net ortada. Suriyelileri ülkelerine yollamamak için çalışma, yollamak için çalışmayan her siyasetçi, her siyasi parti Suriye'nin kuzeyinde bir Kürdistan kurulmasına ve Türkiye'nin iç çatışmaya sürüklenmesine yardımcı oluyor demek. Bu bir demografik savaş, emperyalizm tarafından tezgahlanmış. Suriye'nin kuzeyi boşaltılıyor. Suriye'nin kuzeyinde bir P K K'istan kuruluyor ve oradaki nüfus Türkiye'ye itiliyor. Türkiye'de hemen Suriye sınırından başlayacak şekilde bir Suriye bölgesi oluşturuluyor. Sanki Suriye büyüyor, Türkiye'nin içine giriyor. Önce Irak biliyorsunuz bölündü. on yıl Nadas'a bırakıldı. on yıl sonra ikinci Amerikan müdahalesi geldi. Irak'ın kuzeyine bir Kürdistan yerleştirildi. Şimdi Suriye bölünüyor. Suriye'nin kuzeyine bir P K K'istan yerleştiriliyor ve sıra sonra Türkiye ve İran'a gelecek. Bu sefer emperyalizm ülkemize stratejik göç mühendisliği adını verdiğimiz bir operasyonla saldırıyor. Ordular gelmiyor ama milyonlarca ve milyonlarca sığınmacı, kaçak sınırımızı aşarak ülkemize, şehirlerimize, ilçelerimize nüfuz ediyor. Mersin, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin'e kadar olan alana üç milyon civarında Suriyeli yerleşiyor. Arkadaşlar, bunun bir tesadüf olduğunu mu düşünüyorsunuz? Mersin, resmi rakamlara göre İçişleri Bakanlığı'nın resmi rakamlarına göre iki yüz iki yüz yirmi bin civarında Suriyeli var. Gerçek rakam dört yüz elli binin üstünde. dört yüz elli binden hesapladık. Bu nüfus artışıyla yirmi sene sonra bir buçuk milyon Suriyeli olacak Mersin'de. yirmi sene sonra Mersin'de Türklerin nüfusu yüzde açısından altmışlara kadar gerileyecek. Türkiye'de bizi Türk, Kürt, Alevi, Sünni, laik, anti-laik diye birbirimize düşüremediler. Türkiye'ye dışarıdan getirdikleri bir Nüfusla bir başka milliyet ile ve o milliyeti belirli bir hat üzerine yoğun bir şekilde yerleştirerek Türkiye'de bir iç savaş çıkartma tezgahını yürütüyorlar. Mersin bu olanların en önemli ne yazık ki halkalarından bir tanesi. Siz Mersinliler olarak her gün günlük yaşamanızda bu göçün olumsuz etkilerini gayet açık bir şekilde görüyorsunuz. Kendi kentinizin bazı bölgelerine gitmekten korkar oldunuz. Tekrar ediyorum. Kendi kentinizin bazı bölgelerine gitmekten korkar oldunuz. Oralara gitmek istemiyorsunuz. Sakınıyorsunuz. Bugün bir sivil toplum örgütüne yaptığımız ziyarette bir caddeden bahsedildi. Suriyelilerin ağırlıkta olduğu. Ben de oraya gidelim o zaman bir dolaşalım dedim. Bana gitmememin daha uygun olacağı ifade edildi. İşe bakın arkadaşlar ya. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesiyim. Ben Türk milliyetçisiyim. Ben Türkiye'deyim. Kendi ülkemde, kendi kentimde bir caddede dolaşmamın bana sakıncalı olduğu ifade ediliyor. Bu size normal geliyor mu? Kendi kentinizde bazı yerlere gidemiyorsunuz. Bu size normal geliyor mu? Bakın Mersin'de bir kadının, bulacağım onu. Arkadaşlara rica ettim, bulacaklar. Evi işgal edilmiş kırk tane Suriyeli tarafından ve çıkartamıyor dışarıya. Savcılığa başvurmuş, kendi evini kullanamıyor. Bu normal mi? Uyuşturucu kaçakçılığının artmış olması normal mi? Suçların artmış olması normal mi? Suç işleyen Suriyelilerin kayda geçmemesi normal mi? Burada kuyumcu dükkanı çalıştıran Suriyelinin vergi vermemesi normal mi? Hastaneye gittiğiniz zaman Suriyelinin öncelik alması normal mi? Siz yüz lira öderken elli lirasını Suriyeli için ödemeniz normal mi? Daha sonra siz eczaneye gidip ilacın parasını verirken Suriyelinin bedava ilaç alması normal mi? Evet arkadaşlar, anormal bir durum yaşıyoruz. Türkiye'de, Türk kentlerinde bu ülkenin vergi veren, kanunlara uyan, çocuklarını askere yollayan, ailesinde gaziler, şehitler olan, bu ülke için çalışan saygın vatandaşları kendi kentlerinin sokaklarında yürümeye korkuyorlar. Türkiye'nin en önemli meselesi bu sığınmacıların geldikleri yerlere, kendi vatanlarına dönmeleri iken ve Türk halkının yüzde doksanı bu talebi gündeme getirirken hiçbir siyasi partinin çıkıp evet Türkiye'de bir tane Suriyeli kalmayacak, hepsi vatanlarına geri dönecekler dememesi normal mi? Hayır, o da normal değil.